Baba? Be- benim. O oğlun. Michael.
Michael.
E, evet.
Michael.
Buradayım.
Kendi babanı ölümü terk ettin.
Ne? Ne? Hayır, ben...
Henry ile çalışıyorsun değil mi?
Baba ben...
İkinizi de geberteceğim. Tüm uzuvlarını bir bir koparacağım. Boğazından aşağı kolumu sokup organlarını deşeceğim. Gerçek acı neymiş? Sana göstereceğim. Çığlıkların bana zevk verecek. Seni küçük piç.
Hayır. Hayır. Yanlışın var. Seni her yerde aradım. Ben bu an için bekliyordum.
Seni küçük yalancı!
Ve sen de pislik bir canavarsın. Kardeşlerimin katilisin.
Senin için ne planlar yapmıştım. Günlerce bekledim. Tek bir kişi bile gelmedi. Otuz yıl. Otuz yıl. Sana öyle bir acı çektireceğim ki.
Yeterince acı çektim. Hak ettiğimden de fazla. Senin yüzünden yıllardır acı çekiyorum. Bunun yanında otuz yıldır kilitli kalmak az bile. Tüm çocukluğum boyunca bana çektirdiğin eziyetlerin yanında. Lakin hala önemsiyorum. Yine de denedim. Peki sen ne yaptın? Küçük çocukları öldürdün.
Garip görünüyorsun.
Sen de.
Acıdı mı?
Evet.
İyi. Kardeşlerinin ölmesi benim hatamdı. Ailemizin dağılması benim hatamdı. Ben, benim sorunum ne bilmiyorum.
İsteklerime engel olamıyorum.
Öldürme arzusunu mu?
Evet. Herkesten nefret ediyorum. Bu dünyayı yaşamdan temizleyeceğim. Ben çok sinirliyim. Her şeyi öldüreceğim.
Baba.
Otuz yıl tek başıma o odada zamanı geçirmenin bir yolunu buldum. Kendi üzerimden deneyler yaptım. Vücudumdan parça parça organları kopararak ölmeyi umdum. Kemiklerimi kırarak ve et parçalarımı parçalayarak solup gitmeyi umdum. Çok acıyordu. Anlatılmayacak şekilde. Bu acı anlatılamaz.
Ben... Biz... Bize bunu nasıl... Bize bunu nasıl yaptın?
Kalıntı. Kalıntı. Ölü fakat ruh kilitli.
Kalıntı mı? O ne demek ki?
O ruhlar bizim için yem. Öldürdüm. Parçaladım. Ama giysiler içinde geri geldiler. Ve ben hala buradayım. Bu insanlar beni burada tutabileceğini sanıyor. Ama ben hepsini öldüreceğim.
Sen kendinin olan her şeyi kaybetmişsin.
Olmuş olduğun kişi bir canavar olsa da onlar sana Springtrap demekte haklıymış.
Henry ile işbirliği yaptığını biliyordum. Siz sadece beni durdurmak istiyorsunuz.
Belki öyledir. Belki Henry'yi bulurum.
Seni! Rus bu çocuğu!
Bırak beni! Ne yapıyorsun?
Bugünün hayalini kuruyordum.
Bırak beni!
Benim için yalvar seni et parçası. Bütün uzuvlarını koparacağım. Bunu bana yapmaya nasıl cüret edersin? Bu değersiz konuşmaya devam etmeye gerek yok. Hepinizi öldürmeye geliyorum. Ben her zaman geri dönerim.
Michael, Michael iyi misin? Biri hemen ilk yardım kitini getirsin.
Hayır, zahmet etme. Yapabileceğim bir şey yok. Ben zaten ölüyüm. Üzgünüm ben. Denedim. Onu öldürmeyin. İnanıyorum ki içinde hala bir iyilik vardır. Denemek istiyorum. Denemeliyim. Yoksa rahat edemeyeceğiz.
Michael bizimle kal. Sana hala ihtiyacımız var. Michael!
Evet. Tabii. Ben... Ben...
Michael! Michael!